Yeniden tüm periler omuz omuza sihrin izinde yürüyoruz. Seninle beraber hayallerimiz gerçek. Bu güç biziz ve o Believix. Her yeni gün yeni bir oyun. Her yeni gün bir başka peri masalı. Özgürce dolaşırken tut elimi, unutma istediğin kadar. Güçlüsün ve o Believix. Yeniden tüm periler omuz omuza sihrin izinde yürüyoruz. Seninle beraber hayallerimiz gerçek. Bu güç biziz ve o Believix. Tut elimi, dostumsun sen, birlikte aşkın sihrini yaşıyoruz. Uçarken gökyüzünde hayallerimizin gerçek olduğu bir dünya bu. Bizim sihirli dünyamız Winx.
Beyaz Çember, yeryüzü perilerinin esir tutulduğu boyuta ulaşan son kapıdır. Winx, beyaz çemberin içinde bulunan Nebula'nın ruhuyla yüzleşir. Nebula, büyücülerden intikamını almaya kararlıdır. Bu arada Musa yeteneğini dünyanın dört bir yanına yaymayı hayal eder. Miusa'nın şarkısı.
Roxy, olanların seni çok üzdüğünü biliyoruz.
Üzmek mi dedin? Bence asıl kelime şok olmalıydı.
Konuşsana. Belki kendini daha iyi hissedersin.
Bütün o sesleri kafamın içinde duyuyordum. Tüm duygular içimdeydi. Korku, acı, yalnızlık. Nebula oldum ve bunlarla savaşamadım.
Kimse peri olmanın kolay olacağını söylemedi Roxy. Ama sen güçlüsün ve özel bir yeteneğin var.
Ben özel olmak istemiyorum. Ben senin gibi değilim Bloom. Yaşamım dünyada. Ben babam ve Artu ile birlikte.
Bir şey yüzünden diğerleri karalanmaz. Hayatındaki normal şeyleri kaybetmeden peri güçlerini kullanmayı öğreneceksin.
Bilemiyorum. Bu beni aşıyor. İstediğimi zannetmiyorum.
Nasıl hissettiğini çok iyi anlıyorum canım. Acele etme Roxy. Lütfen iyi düşün. Unutma, bize her zaman güvenebilirsin. Hoşça kal canım, görüşürüz.
Aa, sen ne dersin Artu?
Love and Pet, sihirli minik dostlarım. Love and Pet, hep And Pet.
İş, iş, her zaman iş. Biz hiç tatil yapmayacak mıyız?
Günaydın kızlar.
Merhaba. Neden yüzleriniz asık bakayım, ne oldu?
Roxy'yi görmeye gittik.
Ve peri olmak istemiyor, değil mi?
Kafası karışmış ve beyaz çember gücü onu şoke etmiş. Onu anlayabiliyorum.
Ona biraz zaman tanıyalım. Önemli olan onu korumak ve özgüvenini arttırmak.
Kara çember büyücülerine ne oldu? Savaş pek de kolay olmamıştı, değil mi?
Ama onlara zarar verebiliriz. Peri kitabında okumuştum. İnsanlar bize inandıkça biz daha da güçleneceğiz.
Ve ayrıca bu peri avcılarını da zayıflatacak. Believix gücümüzle insanları sihrin varlığına inandırabiliriz.
İnsanları bize inandırmak pek kolay değil.
Şöyle diyebilirim. Merhaba, benim adım Stella ve ben bir periyim.
Zor durumdaki insanlara yardımcı olabiliriz. Bununla acil durum frekanslarına girebiliriz. Ne dersiniz?
Bu müthiş bir fikir Tekna.
Heyecanınızı keseceğim ama bununla ne yapacağız kızlar?
Onu korumasız bırakmamamız gerekiyor. Bence bu son derece güçlü ve tehlikeli bir nesne. Roxy dokununca kontrolü kaybetti. İşte bu, sorun çözüldü. Şimdi hep yanımda. Ayrıca yanlış ellere geçme şansı da kalmadı kızlar.
Dükkana göz kulak olsun diye hayvanını kendi ikizine dönüştürmen müthiş bir fikirdi.
<laughs> Bugünkü randevuları iptal ettik ama hayvanların yemek teslimatı hariç.
Ve kamyonet de gelecek. Harikasın Bloom. Bazen epey akıllı olabiliyorsun, biliyor muydun?
Aa, sahi mi? Sadece bazen mi? <laughs> Hey, bu ne sürpriz. Bu kadar erken görüşeceğimizi sanmıyordum Roxy.
Aa, düşündüm de peri olarak kaderimle yüzleşmem gerekiyorsa başka perilerle birlikte olmak daha iyi olacaktır. Ayrıca bugün Fruity Müzik Bar'da izin günüm ve size daha önceki davranışım için özür dilerim. Gerçekten moralim çok bozuktu kızlar.
Dert etme lütfen. Baksana bir görev için şehre inecektik. Bizimle gelir misin? Hı?
Hı hı.
Mükemmel. Dünyadaki insanları sihre inandırmak için Believix gücümüzü kullanmaya karar verdik.
Ama ne yazık ki ben gelemem. Şu Jason Quinn'le seçme randevum var.
Affedersin Musa, unutmuşuz.
Merak etme Musa, çok iyi geçecek.
Musa, biz her zaman yanındayız.
Seni Riven mı götürecek?
Evet, bizim dairenin önünde buluşacağız. Görüşürüz kızlar. Umarım orada iş çıkarmaz.
Ne demek değerli taş kabul etmeyiz?
Aynen dediğim gibi ya gerçek parayla ödersin ya da dükkanı elin boş terk edersin.
Dinle, randevuma geciktim zaten. Bunlara hiç vaktim yok, tamam mı?
Aa, hadi, hadi git yürü. Burada vakit kaybetme. Riven, Miusa seni bekliyor. Bugün onu yüzüstü bırakamazsın.
Hadi git Riven, gecikeceksin. Ne diyordunuz?
Gerçek para ya da hiç.
<laughs>
Bakar mısınız, şu iki kız elbise için tartışıyor. Ne delilik.
Delilik mi? O elbise için kimseyle tartışmazdım ben.
Uzlaşmaları için Believix sihrimi kullanacağım.
Bu harika fikir Tekna. Şevkine bayıldım.
Tekna ne demek istedi?
Believix perilerine dönüşünce insanlara yardım etme gücüne de sahip olduk.
Ve umuyoruz en kısa zamanda insanlar yeniden sihire inanacak. Tıpkı senin bize inanman gibi.
Ve böylece sen daha güçleneceksin ve kara çember büyücülerini yeneceksin.
Önce ben gördüm, bırak.
Evet ama önce ben aldım. Görmek sayılmaz.
Aa, tartışmaya gerek yok. Bakın aynı elbisenin yeşili de var.
Kırmızısını
istiyorum.
Değerli akıl. Mantıklı ve düşünceli olun. Olumlu hislerinizi izleyin.
Aman tanrım, bir elbise için böyle bir iş çıkardığına inanamıyorum.
Aa, dinle, sen al. Zaten senin üstünde daha iyi durur.
Gerçekten dert etme, başkasını alırım. Zaten neden bu kadar taktım bir türlü anlamıyorum.
Aa kızlar, affedersiniz ama işin doğrusu sizi mantıklı yapan benim.
Hı?
Sen mi? Affedersin, sen de kimsin?
Ben bir periyim.
Çok komik, periymiş.
Düşündüğümden daha zor olacak.
Oğlunun saçma sapan oyununu görmeye gitmen umurumda değil. Çalışman için para veriyorum. Şimdi hemen işine dön.
Bu ne sinirli bir yaklaşım. Evet tamam, sıra bende. Beni izleyin.
Beni dinle. Sana ofiste... Bekle bir dakika. Ne istiyorsunuz? Telefondayım. Görmüyor musunuz?
Evet ve sakinleşmeniz gerekiyor. Gevşeyin. Işık doğuşu.
Ha? Aha.
Huzur ve barış içinde kalın.
Vay canına, kendimi çok iyi hissediyorum. Alo, tabii ki çocuğunun oyununa gidebilirsin. Aslında neden bütün gün izin almıyorsun sen?
Basit bir teşekkür yeterdi.
Affedersiniz, anlayamadım.
Benim sayemde şu an keyfin yerinde. Çünkü ben bir periyim.
Aslında oturup seninle konuşmak isterdim ama gerçekten gitmem gerekiyor. Görüşürüz. <laughs>
Gecikirsek senin suçun. Madem gelmek istemiyordun, keşke evde kalsaydın Riven.
Sana söyledim ya, elimde değil.
Boş versene. Umarım Jason bana kızmamıştır.
Aa, Jason öyle mi? Demek şimdiden isimle hitap etmeye başlamışsın.
Vay canına, şunun güzelliğine bakar mısın?
Dalga mı geçiyorsun? Onu beğenmedin değil mi?
Miusa, nihayet geldin. Merak etmeye başlamıştım.
Jason, senden özür dilerim. Yolda bir aksilik oldu da.
Hı?
Önemli olan burada olman, değil mi?
Hı?
Ha?
Ha, evet ve ben de buradayım. Adım Riven ve onun erkek arkadaşıyım.
Memnun oldum Riven. Geldiğine sevindim. Hadi beni takip edin.
Çok gülünç ve çekilmezsin.
Sen de flört ediyorsun ama. Aa, Jason, çok özür dilerim.
Hı?
Ha?
Kızlar, sizi bilmem ama bu iş beni öldürüyor. İnsanları varlığımıza inandırmanın bu kadar zor olacağı hiç aklıma gelmezdi doğrusu.
Belki yanlış bir şey yapıyoruz.
Tekna, acil durum sinyallerini alabilirsin değil mi? Belki doğru sorunları çözmüyoruz. Bize acil durumlar lazım.
Aslında yanlış olan sorunlar değil. Sanırım onlara yaklaşımınızı değiştirmeniz gerekiyor kızlar.
Nasıl yani?
Siz güçlü perilersiniz. Ama insanlar için durum çok farklı. Onlara çok itinalı olmalısınız. Onları derinden hissetmeli ve kalpleriyle bağ kurmalısınız. Ancak bu şekilde onları inançlı yapabilirsiniz. Tam olarak nasıl açıklarım bilemiyorum ama bu Arto ve diğer hayvanlarla benim aramdaki gibi bir şey. Aramızda çok hassas bir bağ var.
Sanırım haklısın Roxy. Teşekkür ederim. Çok yardımcı oldun.
Ah, itfaiyenin frekansını ayarlamıştım da. Buradan 2 blok ötede bir yangın varmış.
Evet, ne bekliyoruz? Winx Believix!
Believix, sihirli peri, her şeyden önce kendine inan. Değişir dünya, gücün seninle. Believix, ne harika, yüreğindeki sihri hisset, her şey mümkün.
Bu hayatta. Believix, sihirli peri, her şeyden önce kendine inan. Değişir dünya.
Işınlanma için kanatlarımızı kullanalım. Roxy benimle gelir. Winx Zumix!
Evet Miusa, istediğin zaman hazır olduğunu söyle. Hemen kayda almaya başlayalım.
Hı?
Gecenin sessizliğinde yanımdaysan parıldarım bir yıldız gibi. Winx, elimi tutup yanımda olursan yeneriz karanlığı beraber olursak.
Kızlar, yangın şu tarafta. Hadi vakit kaybetmeyelim.
Winx perileriyiz. Yum gözlerini kanatlan.
Bu taraftan çabuk olun.
Şuraya bakın. <laughs> Üst katta bir aile sıkışıp kaldı.
Tekna, Stella siz bu insanları çıkarın. Layla, Flora biz yukarı çıkalım.
Yardım edin!
Ha?
Duydun mu?
Evet, şuradaki kapıdan geliyor.
Yardım edin!
Kızlar geri çekilin. Morphix dalgası!
Buradayız.
Çok duman var. Boğuluyorlar. Kış günü.
Harikasın Flora.
Yardım edin ona! Yardım edin bebeğim!
Elimi tutmaya çalış.
Yapamam, korkuyorum.
Cesaret ruhu. Yapabilirsin. Güçlü bir kızsın sen. İçindeki cesareti bul. Harikaydın.
Buradan çabuk. Verin onu.
Tamam.
Muhteşemdin Layla. Onu kurtarmak için Believix sihrini kullandın.
Ah canım, öyle cesurdun ki.
Evet.
Anne, bu bir sihirdi. Birden her şey çok güzel oldu ve yangın söndü. O kızlar peri.
<laughs> Bilmiyorum ama senin dediğin gibi özel oldukları kesin.
Bir terslik var. Bu normal bir yangın değil. Şuraya bakın.
Tavanı sağlamlaştıracağım. Plazma duvar. İşe yaramıyor.
Ogron, senin olduğunu bilmeliydim.
Tuzağımı beğendin mi? Bu binayı ateşe verirken nasıl eğlendiğimi bilemezsin.
Bu insanların hayatlarını tehlikeye attın.
Biz beyaz çemberi almak için her yola başvururuz. Şimdi onu bize verin yoksa hepinizi mahvedeceğiz.
Yapma! Ogron ona yapılan saldırıların tüm enerjisini emiyor.
Bu kez bizi kolayca yenemeyeceksin Ogron. Buradayım Ogron.
Güzel, demek eğlenmeyi seviyorsun.
Süper Prizma!
Hay aksi! Gantos'la karşılaşmak zorunda mıyız?
Sanırım şanslı günümüzdeyiz.
Hadi durdurun bakalım.
Pekala, alkıştan sıkıldım artık. Güneş dansı.
Sonbahar rüzgarı.
İmdat!
Biri tehlikede.
Nereye gittiğini sanıyorsun? Ha?
Yeter artık. Süpernova! Ah! Ne?
İmdat! Yardım edin! İmdat!
Kayboldular.
Evet, ne yazık ki gittiler.
En azından yangın söndü. Bak, büyücüler kaybolurken sihirli alevleri de almış.
İmdat!
Gidelim, çabuk! Baba!
Gücü kullan.
Bloom, sensin.
Evet baba.
Çok iyi bir peri olmuşsun kızım.
Miusa gerçekten muhteşemdin. Şarkıyı yürekten söyledin. Hem de ne ses.
Ah, teşekkür ederim Jason.
Hayır, sana teşekkür ederim. Şimdi söyle. Yıldız olmaya hazır mısın bakalım?
<laughs>
Sizi yine gördüğüme çok mutlu oldum.
Patlamayı gördünüz mü? Acaba kurtarılan aile nerede? Bir açıklama yapın lütfen.
Kızlar, benim zamanım geldi.
Aslında biz gidiyorduk.
Ama...
Haklı baba.
Aa, ben iyiyim Bloom. Merak etme. Hadi sen git.
Gördün mü anne? Onlar peri.
Evet, haklısın.
Yangının sebebi neydi ve o kızlar kimdi acaba?
Aa, sihre inanır mısınız? Ve perilere.
Biz inanırız.
Evet, başardım.
Bu bir mucize. Çünkü daha iyi söyleyebilirdin.
Sen böyle mi düşünüyorsun? Jason beğendi ve o müzik uzmanı.
Tabii. Tıpkı benim uzman aşçı olmam gibi bir şey bu, değil mi?
Neden böyle davranıyorsun? Benim için sevinmedin mi yani? Tüm seçmede çekilmez bir haldeydin. Neredeyse pişman
Neden pişmansın?
Hiçbir şeyden.
Hayır, hadi söyle. Neden pişmansın ha? Seninle gelmemi istemenden değil mi?
Evet, doğru. Bütün gün sadece beni eleştirdin. Beni böyle mi destekliyorsun?
Ah, merak etme, gidiyorum. Arkadaşın Jason seni desteklesin.
Önemli değil Miusa, sadece kıskandı. Sen iyi misin?
Ama ben ona ne yaptım şimdi?
Hiçbir şey yapmadın. Yeteneğin rahatsız ediyor.
Ama bu nasıl olur? O benim erkek arkadaşım. Benim için mutlu olmalı.
Kıskançlık kimseyi ayırt etmez. Bir yıldız olduğunda öğrenmen gereken ilk ders bu. Artık lütfen endişelenme. Ben sana inanıyorum Miusa.
Jason'da kendimi güvende hissediyorum. Bana çok iyi davranıyor. Riven'ın aksine. Riven.
Kızlar, çok yorgunum. Şimdi sadece sıcak bir banyo istiyorum.
Ha?
Ama bu...
Sensin.
Kiko. Ne oldu?
Bence isyan.
Bloom, gelecek sefer hayvanları ikizimize dönüştürmek istersen haber ver. Hologramla yapabilirim.
Biliyor musunuz kızlar, bugün iyi ki sizinle geldim. Sizi iş başında görmek gerçekten çok eğitici oldu.
Bizim için de eğitici oldu Roxy. Sen olmasan başaramazdık. Çok aydınlatıcı oldu.
Evet, sen olmasan insanların kalbine ulaşmayı asla bilemezdik.
Magix'teki varlıklardan çok farklı oldukları kesin.
Birçok açıdan çok daha basit.
Ama karmaşıklardı. Şimdi izninizle köpüklerle dolu bir banyo beni bekliyor.
Musa!
Olamaz, seçme kötü mü gitti?
Hayır. Hayır, seçme çok iyi geçti ama sorun Riven.
Riven mi? Riven'la ne ilgisi var?
Ne oldu Musa?
Riven hayatımın en güzel gününü mahvetti. Ona ihtiyacım vardı. Oysa o sadece eleştirdi. Öyle çekilmezdi ki.
Ama Riven'ı bilirsin değil mi? Eminim yarın her şey yoluna girecek.
Hayır Stella, yarın her şey yoluna girmeyecek. Çünkü bu kez ben değiştim. Kararımı verdim. Riven'la ilişkimiz bitti.
Bir sonraki bölümde Gardenia halkının perilere inanmak için kalplerindeki gücü keşfetmeleri gerekir. Sihirli enerjinin Believix gücüne akmasının tek yolu budur. Bu şekilde Winx yeryüzünü kara çember tehdidinden kurtarabilecektir. Bu belki imkansız ama Winx kulübün yüzleşmesi gereken bir mücadele.
Uyan. Bir süper kahramanlar dünyayı kurtarırız. Tut elimi, inanmayı iste. Ne istersen yaşarsın. Düşünmeyi bırak, hayal kur. Canlı hisset, sihirle yaşa yeniden.